Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Amerika'da açıklanan ve beklentilerin altında kalan enflasyon verisinin Fed'in faiz indirimlerine gideceği beklentilerini güçlendirmesiyle A B D piyasaları yeni rekor seviyelere ulaştı. Eylül ayında hem manşet hem de çekirdek enflasyon yıllık bazda yüzde üç nokta bir olan piyasa beklentisinin altında kalarak yüzde üç artış kaydetti. Bu tablo istihdam piyasasında zayıflama sinyalleriyle birlikte Fed'in bu hafta faiz indirimine gitme ihtimalini güçlendiriyor. Fed Başkanı Powell'ın risk yönetimi olarak nitelendirdiği gevşeme adımlarının devam edeceği beklentisi piyasalara yön verdi. Bu sabah Asya piyasalarında ise pozitif seyrin hakim olduğunu görüyoruz. Fed'in faiz indirimine gideceğine dair artan beklentiler ve Washington ile Pekin arasındaki ticaret geriliminin azaldığına yönelik sinyaller yükselişte etkili oluyor. Başkan Trump pazar günü Çin ile bir anlaşmaya varılabileceğine yönelik açıklamalarda bulundu. Pazar günü Amerikalı ve Çinli ekonomistler Trump ve Xi buluşmasından önce ön görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmenin ardından A B D Hazine Bakanı ise yaptığı açıklamada liderlerin Perşembe günü görüşebileceği çok başarılı bir çerçeveye sahip olduğuna dair görüşlerine yer verdi. Öte yandan Japonya tarafında mali açıdan daha ılımlı politikalara yönelmesi beklenen Takaichi'nin Japonya'nın toparlanmasını sürdürmek için ek teşvikler getireceğine yönelik pozitif fiyatlamaları ise devam ediyor. Bu gelişmelerle birlikte Nikkei endeksi de ilk kez elli bin seviyesini aşmış durumda. A B D vadelerinde de bu sabah alıcılı seyir hakim. Yurt içi tarafa bakacak olursak arka arkaya dört hafta değer kaybeden ve bu süre zarfında kayıpları yüzde onu aşan BIST yüz endeksi geride bıraktığımız haftada söz konusu negatif seriyi kuvvetli bir görünüm eşliğinde kırmayı başardı. Haftayı yüzde yedinin üzerinde değer kazancıyla tamamlayan endeks küresel borsalar içinde en iyi performansı kaydetti. Küresel cephede hakim olan iyimserliğe karşın endeksin haftaya satıcılı bir başlangıç yapacağını tahmin ediyoruz. Kar realizasyonlarının etkili olması durumunda ise on bin altı yüz elli destek seviyesi hedefli geri çekilmeler görebiliriz. Endeksin elli günlük hareketli ortalaması olan on bin dokuz yüz üzerinde kalması durumunda ise ilk etapta on bir bin yüz elli, ardından da on bir bin iki yüz elli puanı sonraki direnç noktaları olarak takip ediyoruz. Yurt içinde bugün reel kesim güven endeksi ve işsizlik oranı verilerini takip ediyor olacağız. Eylül ayında mevsimsellikten arındırılmış reel kesim güven endeksi bir önceki aya göre sıfır nokta iki puan artarak yüz nokta sekiz değerini almıştı. Diğer taraftan TÜİK tarafından yayınlanan Ağustos ayı işgücü istatistiklerine göre de önceki ay yüzde sekiz olan işsizlik oranı Ağustos ayında yüzde sekiz buçuk seviyesine yükselmişti. Herkese iyi seanslar.